Selamünaleyküm hemşerilerim. Güzel yurta giderken size Hekimhan manzarası izleteyim dedim. Manzara güzel. Belki buradan tam akşam vakti, Hekimhan'ın akşamı. Evet. Tam karşımızda Zurbahan. Zurbahan asaletli bir şekilde karşımızda. Hekimhan'ın Zurbahan, Yücekaya merkezi, Karadere, Sargız tarafı, Dursunlu, Ziyerli, hepsi karşımızda. Şöyle güzel yurt, yurta giderken birazdan da güzel yurtta bir çekim yaparız. Güzel yurtlu hemşerilerimiz için. Evet. Çeşmeyi göstereyim. Biraz önce oradaydım. Ee, şey nedir onun adı? Göstereyim. Durun, orada şu an gençler vardı. Su içtim ama suyu çok güzel ya. Soğuk. Soğuk ama az akıyor. Yasin kardeşim. Tam çeşmenin paralelindeyim şu an. Tam çapraz. Çaprazındayım. Levent hoş geldin kardeşim. Ya öğleden sonraki mezarlık çekimimde senin muhtemelen büyüklerinden bir tanesinin de mezarı vardı. Sana seslenmiştim ama sen galiba çıktın o, o an. Vahit abi hoş geldin. Tam karşımda maden. Görüyorsunuz mu bilmiyorum da kamera biraz yakınlaştırayım dedim, olmadı. Biraz sonra da güzel yurttan uygun bir yerde size bir e, şey yaparım. E, çekim yaparım diye düşünüyorum. Eğer Allah'tan bir mani olmazsa. Ha tamam. Tamam Levent'im. Deden mi? Baba, babanın mı? Babanın babası mı? Allah rahmet eylesin kardeşim. İsmail Murat Özer. Hoş geldin hemşerim.
He he, şimdi Yasin kardeşim. Ee, şimdi de çok az ama <laughs> içtik sonuçta. <laughs> Yaptırandan Allah razı olsun. Güzel güzel soğuk soğuk içtik. Vahit abi sen de orada pet şişeyi içmeye devam et. <laughs>
Bir de sizi tek çekeyim normal, ben çıkmadan çekeyim.
Senden de Allah razı olsun kardeşim ya. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık ki. Hiçbir şey yapmadım. Aracı olduk o kadar. Dua ettiyseniz yeter. Ne olacak? Ama olacak bir şey yok işte. Bulutlu bulutlu Hekimhan. E zaten çeşmenin oradayım. Ee, Şeyh Hamdi abi. Tam o oradayım. O yüzden köşeye geldim ki Hekimhan'ın her tarafını alayım. Ama sen sağlıklı besleniyorsun Vahit abi. Pet şişeler falan. Biz burada doğal. <laughs> Evet. Esiyor vallahi küfür küfür burada şimdi.
Bak sen şöyle dur ha, bak. Sen şöyle dur, ben şuradan çekeyim.
İsmet Avşar, hemşerim hoş geldin.
Tunay.
Birazdan senin mekana gideceğim. Adil abi hoş geldin. Adil Acan. Adil abi hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Hastanede uğraş.
Gideceğim şimdi güzel yurta. Orada bir iki ziyaret yapacağız. Bayram ziyareti. Herhalde han daha sağlıklı Vahit abi ya. Herhalde yani. Öyle mi? Yağmur mu yağıyor Levent? Burada yok ya. Bugün hiç atıştırmadı ama baksana havaya. Bak bak Zurbağanın tepesine bak. Levent.
Ayakları almıyor.
Bak görüyor musun?
Ayağımı almasın, boş ver.
Kardeş.
Bir kere çektim de.
Cahit'in yanına gittim öğleden sonra Levent. Geçiyordum.
Tunay'cım getir bakalım ben nasıl çıkayım.
Uğradım. Ama tatlı matlı hiçbir şey ısmarlamadı vallahi. Hava güzel ya, memleket gibisi var mı kardeşim? Hekimhan. Taşı toprağı maden değil, taşı toprağı altın. Bence.
Şurada daha güzel.
Aman ya. Kesinlikle Vahit abi. Aynen öyle. Aynen öyle abicim. Aynen öyle abisi. Şimdi ben çıkacağım. Biraz sonra e, Güzel Yurt'tan şey yapacağım. E, Güzel Yurt'tan yayın yapmaya çalışacağım. E, Allah nasip ederse. Kapatıyorum. Birazdan Güzel Yurt merkez civarlarında oralarda bir yayın açarım. Büyük bir ihtimal. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.